Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte e, kahve, salep, ka kahve, salep, süt süslemek için e, altı adet aparatımız var. Bugün sizlerle birlikte onları tanıtacağız. E, burada gülen yüz, balon, yıldız, kar tanesi, kalp ve kahve fin fincanı şekilleri var. Şimdi onlarla siz, sizlere sütümüzü süsleyeceğiz bunlar, bu aparatlarla.
Gözlerimizi katıp, kapatıp üç tane şekil çekeceğiz.
Kapatıp üç tane <laughs> şekil seçeceğiz.
Evet.
Şimdi böyle dizelim. Şunu biraz ön tarafa doğru çekelim.
Şöyle şekilde.
Şöyle. Bir dakika. Bir, iki, üç. Seçtik şimdi.
Ben üç tane seçtim.
Ben de seçtim. Şimdi bakabiliriz.
Benimki yıldızlı, kahveli ve kar taneli.
Benim de gülen yüz, balon
Ve kar.
ve kalp. Şimdi de bir tane seçeceğiz.
Benimkiler bunlar.
Şu kahveyi de tutalım.
Kahve. Çok güzel.
Şöyle.
Ya bunu da yapabilirim.
Ee,
İçimde şunlar kaldı. Kahve ve yıl kar tanesi. Çok sevdim.
arkadaşlar, e, ben bunu göstereyim şimdi. Olursa. Arkadaşlar bunu böyle koyuyoruz. Biraz bundan alalım. Ve buraya şekli şeklince dökelim. Aa, olmadı. Bunda olmuyormuş arkadaşlar. Bakın her tarafa dağılıyor böyle. Maalesef bunda başarısız oldu.
Şimdi ben ben deneyeceğim. Burada mavi bir kaşığım var.
Dikkatli de istersen. Öyle değil de yavaş yavaş.
Bu da olmayacak galiba.
Evet, olmadı. Buradan gözüküyor.
Açalım. Ve
Olmadı. <laughs> Gördüğünüz gibi.
bunları becerebilenler vardır ama biz yapamadık.
Ee, Kutu nerede? Heh. Burada da gördüğünüz gibi zaten salebin üstüne yapmışlar. Görüyor musunuz bilmiyorum ama e, tarçın koymuşlar üzerine. Onunla daha kolay olmuş. Bir gün de on, onun sizinle şey yaparız, deneriz.
Hmm.
Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Hoşça kalın.
Kalın.